İpek böceğinden elde edilen yaş koza bekletilip kuru kozaya dönüştürülüyor. Ardından kuru koza işlenerek ipliğe dönüştürülüyormuş. Paraşüt ipi üreten bir fabrikada yaş koza kurutulurken kütlesinin yüzde seksen yedi buçuğunu kaybetmektedir. Kuru kozadan kütlesinin yüzde yirmi beşi kadar iplik üretilmektedir. Bu fabrika bir ipek böceği üreticisinden iki üzeri on bir kilogram yaş koza, başka bir ipek böceği üreticisinden ise iki üzeri sekiz kilogram kuru koza satın almıştır. Fabrika üreticilerinden aldığı kozaların tamamını işleyip iplik elde etmiş ve elde ettiği ipliğin tamamını kilosu iki üzeri on bir T L'den satmıştır. Buna göre fabrikanın ipliklerin satışından elde ettiği gelir T L cinsinden aşağıdakilerden hangisine eşittir diye soruluyor. Şimdi öncelikle başlangıçtaki yaş koza bekletilip kuru kozaya dönüştürülüyormuş. Peki ne kadarını kaybediyormuş? yüzde seksen yedi buçuğunu. Ne kadarı kalır? Kalan kısımda tamamını yüzde yüz olarak kabul edersek kalan kısım yüzde on iki buçuk olacaktır. Peki bunu nasıl ifade ediyorduk? on iki buçuk bölü yüz. Hemen şuradaki virgülden kurtulmak için pay ve paydayı onla genişletelim. yüz yirmi beş bölü bin yapacaktır ve sadeleştirme işlemi yaptığımızda da bir bölü sekiz elde etmiş oluyoruz. Yani burada aslında yaş koza kururken bir bölü sekizi kalıyormuş. Yani yüzde seksen yedi buçuğunu kaybedince yüzde on iki buçuğu kalıyormuş ve bu da bir bölü sekizine denk geliyormuş. Peki burada başlangıçtaki yaş koza miktarına baktığımız zaman iki üzeri on bir kilogram yaş koza var. Peki kalan miktarı sekizde biri ise o zaman burayı sekizde biri ile çarpalım ne kadarının kaldığını bulmak için. Buradaki sekizi şöyle ifade edersek ikinin üçüncü kuvveti, yukarıda da ikinin on birinci kuvveti olduğu için bölme işlemi yaparken tabanlar aynı olduğu zaman üstleri çıkartıyorduk. iki üzeri sekiz kilogram kuru şekilde kalmış olacaktır. Daha sonra başka bir ipek böceği üreticisinden de iki üzeri sekiz kilogram alındığına göre o zaman iki üzeri sekiz artı iki üzeri sekiz, yani iki çarpı iki üzeri sekiz ne demek? Burada tabanlar aynı, üstleri topluyoruz. iki üzeri dokuz kilogram artık kuru koza olmuş oluyor toplamda. Daha sonra buradaki fabrika üreticilerden aldığı kozaların tamamını işleyip iplik elde etmiş ve elde ettiği ipliğin tamamını da kilosu iki üzeri on bir T L'den satmıştır diyor. Şimdi bizim buradaki kuru kozadan ne kadar iplik üreteceğimize bakmamız lazım. Kuru kozadan da kütlesinin yüzde yirmi beşi kadar iplik üretiliyormuş. Yani yüzde yirmi beşi demek yirmi beş bölü yüzü. Yani dörtte biri demek. Dörtte biri kadar iplik üretiliyorsa o zaman iki üzeri dokuz çarpı bir bölü dört diyeceğiz. Peki bir bölü dördü de ikinin ikinci kuvveti olarak ifade edip yukarıya da ikinin dokuzuncu kuvveti yazarsak buradan da iki üzeri yedi olmuş olacak. Bu bizim iplik miktarımız. Peki burada artık ne kadar gelir elde edeceğiz? Bunu hesaplamaya çalışıyoruz ve elde edilen ipliğin kilogramı da iki üzeri on bir T L'den satılıyormuş. Biz zaten iki üzeri yedi kilogram olarak bulmuştuk ipliğin miktarını. O zaman iki üzeri yedi çarpı iki üzeri on bir diyeceğiz ve buradan da iki üzeri on sekiz T L olarak bulacağız. Ama şıklarda iki üzeri on sekiz T L'yi göremiyoruz. Şöyle düşünebiliriz. on sekizin bölenleri arasında buradaki üslere bakarsak on üç, yedi, altı ve beşi görüyoruz. Burada altı on sekizin böleni. Demek ki on sekizi üç çarpı altı şeklinde yazacağız diye düşünüp ikinin üçüncü kuvvetinin altıncı kuvveti olarak düşünürsek sekizin altıncı kuvveti olduğunu söyleyebiliriz. Doğru cevap B seçeneği olacaktır.